Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hançer'in Cihan'a gerçekleri daha fazla geç olmadan anlatması gerektiğini düşünüyorsanız ve Cihan'ın Hançer'e karşı gösterdiği tutumun biraz daha dikkatli olması gerektiğini, çünkü onu ne kadar sevdiğini ve ilişkiyi ne kadar değerli gördüğünü hatırlamanın önemli olduğunu hissediyorsanız, bizler de aynı şekilde düşünüyoruz. Bu diziyi Talya ve Cenay, yani Hançer ve Cihan'ın uyumu için izliyoruz. Onların ilişkisini değerli kılmak, karakterlerin derinliklerini görmek bizim için önemli. Bu yüzden lütfen bu güzel uyumu daha da fazla sorgulama noktalarına çekmeden izlediğimiz hikayeyi daha güzel ve tutarlı şekilde şekillendirelim. Bu yüzden videomuzu beğendikten sonra kanalımıza abone olarak birlikte güç gösterelim. Gel gelelim, Gelin dizisinin yeni bölümünde Melih'in Hançer'in kocası rolünü iyice benimsemiş olduğunu görüyoruz. Tabi belki de onun Hançer'e olan desteği ve ilgisi içindeki iyi niyetten kaynaklanıyordur. Fakat burada hatırlatmakta fayda var. Hançer'in hem kendisinin hem de karnındaki bebeğinin en iyi şekilde korunması gerektiğini unutmamalı ve bu konuda en doğru kararları Hançer'in gerçek partneri Cihan almalıdır.